Bir daha alayım. Uygulama
Uygulamalar mı hocam?
Uygulama.
Sosyal medya.
Sosyal medya.
Hocam uygulamalar mı? Apps. Uygulamalar.
Uygulamalar.
Bağımlılık aslında yani. Bu tekrar
Uygulama bağımlılığı.
bağımlılık. Hadi az önce gördük. Neydi bağımlılık?
Ne dediniz hocam, duyamadım.
Hocam,
Bağımlılık.
Addiction mı evet hocam?
Addiction.
Peki burada ne görüyoruz? Bakın Twitter var, Facebook
Uygulama hocam.
Bir sürü uygulama görüyoruz hocam. Bir sürü sosyal medya.
İşte Google Chrome var, bir şey. Ne bunlar?
Social media.
Uygulama hocam.
Sosyal medya. Uygulamalar, telefon uygulamaları. Peki nedir?
Ben hocam.
Tekrar eder misiniz hocam?
Biliyor muyuz?
Hocam arama motoru mu?
Efendim?
Arama motoru mu?
Arama motoru güzel tahmin ama değil. Çünkü bunların hepsi mesela Twitter, Facebook, YouTube bunlar arama motorları değil.
Bence uygulamalar.
Hepsini kapsayan bir şey bulmamız gerekiyor. O zaman şöyle sorayım.
İnternet bağımlılığı mı hocam?
Sosyal medyada
İnternet bağımlılığı mı?
Yok, bağımlılığı gördük. Bunu söyledim. Bunlar komple uygulamalar. Yani kelimemiz uygulama olacak. Tamam mı? Uygulamalar. Şimdi bunun İngilizcesini arıyoruz. Şöyle
Apps mi?
Söyleyebilir miyim?
WhatsApp nasıl yazılıyor?
WhatsApp.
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 Hocam aslında öyle değil. WhatsApp şey nasılsın demek değil miydi? Bu What's up.
Normalde WhatsApp.
Up'tan geliyor. Up. Aynen öyle geliyor.
Ne haber demek? Nasıl?
Ne haber?
Tam olarak ne haber demek. Ama burada bir kelime oyunu yapılmış. Nasıl yapıldığını anlatacağım size.
Hocam app uygulama demek değil mi?
Verdim. Normalde konuşma dilinde WhatsApp deriz ne haber demek için. Ama yani bunu yapmak istemişler ama A ile yazmışlar. Yani app şeklinde yazmışlar. Aslında bu WhatsApp diye okunuyor. Dediğim gibi kelime oyunu yapılmış. Neden yapılmış? Çünkü bu bir telefon uygulaması. Yani bunu yüz yüze söylüyoruz. Telefondan da söylenişini yazmışlar. Ama app yazmışlar. Neden yazmışlar biliyor musunuz? Çünkü uygulama application demek.
Application. Evet.
Application. Kısaltması da app. Kısaltması app. İşte o yüzden WhatsApp'ta böyle bir kelime oyunu yapılmış. WhatsApp yani ne haber ama bunun uygulama versiyonu. Anladık mı?
Evet hocam.
Hocam.
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı.
Evet, yazalım bu kelimeyi de, application, uygulama. Hatta bu kelime biraz da Türkçeleşmiş aslında. Hiç duymuşsunuzdur mutlaka. Aplikasyon. Duydunuz mu?
Hayır.
Evet, ben duydum.
Hayır.
Evet, bazıları mesela uygulama demez, aplikasyon der. Application, aplikasyon.
Mesela bu aplikasyonu indir diyorlar bazıları.
WhatsApp bir telefon aplikasyonudur. Ya da şu Facebook telefona indirilmiş hali bir telefon aplikasyonudur. Application. Anlaştık mı burada?
Evet.
Anlaştık.
Kelimeyi yazdık mı?
Yazdık.
Evet hocam.
Evet.
Yazdık.
Evet hocam.
Ben bir şu kalemi deneyeceğim.
Hocam application uygulamalardı değil mi? Yanlış yazmadım.
Evet, uygulama. Application uygulama.
Tamam hocam, teşekkürler.
Application uygulamalar. Doğru yazdım Ahmetciğim. Diğerlerinin de sesini duyayım lütfen. Çok az kişinin sesini duyuyorum ben. İsim isim söylettirmeyin. Evet, application uygulama. Peki. Bu?
Müşteri temsilciliği mi?
Bağlamak mı?
Müşteri hizmetleri.
Müşteri hizmeti hocam.
Hizmet.
Hocam
Müşteri hizmetleri hocam.
Call center demiştiniz.
Çağrı hizmet.
Call center.
Şuraya. Tamam. Tamam, tahminleri buraya yazıyorum, sileceğim sonra.
Çağrı hizmet hocam.
Başka?
Çağrı hizmet.
Hocam ben hizmetleri diye düşünüyorum. Çağrı merkezi.
Çağrı hizmet diyorum.
Güzel. Başka?
Çağrı hizmetleri olabilir mi hocam?
Aynı şey.
Bağlamak.
Bağlamak. Güzel. Başka?
Yönlendirmek.
Yönlendirmek. Aferin. Başka?
Yardımcı olmak.
Yardımcı olmak. Çok güzel. Başka?
İletişime geçmek.
Başka zorlayın. Ne olabilir?
Bekletmek.
Bekletmek.
İletişime geç.
İletişime geçmek.
Ya ben de bilmiyorum. İletişime geçmek.
İletişime geçmek.
Ben de söyledim.
Hocam mesela biri telefondan birisine bağlamak olabilir mi?
Aferin size. Tam olarak bunlardan bir tanesi değil. Yardımcı olmaya benziyor bu kelimemiz. Biz aslında şu ikisi aynı zaten. Burayı arayıp ne yaparız?
Konuşuruz.
Mesela hocam yardım alabiliriz.
Hocam
Telefonumuz oldu, problem oldu.
Bildirmek.
Olamaz.
Alabiliriz.
Hocam ben Aklıma şimdi geldi.
Hocam, sorun bildirmek.
Müşteri hizmetleri bulamaz. Müşteri hizmetlerinde bot bakıyordu hocam. İnsan bakmıyordu.
Hocam bir şey,
Bildirmek.
hocam bir şey isteriz.
Hayır hocam mesela şey de olabilir.
Hocam sorun bildiririz, sorun bildiririz.
Telefonumuz bir problemle bulundu. Onu arayıp yardım alabiliriz.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Keşke parmak kaldırarak ya da farklı şekilde konuş.
Sesim geliyor mu?
Şimdi gelmeye başlayacağım.
Şimdi
Birisi Gelmiyor.
Geliyor hocam.
Müşteri hizmetleri ya da çağrı merkezi neydi?
Hocam İngilizcesini mi soruyorsunuz?
Center.
Çağrı.
Call center.
Call.
Call center.
Call center.
Evet, merkez.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Center değil mi hocam? Center.
Center, evet.
Hocam
Merkez.
Center.
şey ben kelimeler, hocam ben kitaptaki sözlükte bir kelime gördüm de.
Hocam center hocam.
Şey diyor customer service diye okunuyor sanırım. O sayılır mı?
Service, onu da yazalım. Customer
Arama servisi.
Service. Müşteri hizmetleri. Çağrı merkezi öğrendiniz neydi? Center. Call
Center.
Peki, biz geçen hafta bir şeyler öğrenmiştik. Biz müşteri hizmetlerini neden arıyorduk? Hatırlıyor
Hocam
Hocam bir üründe bir sorun çıktığı zaman.
Sorun bildirmek
Aferin, o tahminleri de buraya yazalım. Sorun
Yardım almak için.
şikayet değil mi?
Telefonumuzda bir problem olduğunda
İngilizcesinde şikayet yapmak, şikayet oluşturmak.
Complaint.
Aferin sana. Make complaint. Başka? Şikayet oluşturuyorduk. Başka ne yapıyorduk?
Bir şey isterdik hocam.
Yardım istemek.
Bir şey istiyoruz.
Aferin. Yardım istiyorduk. Hizmet istiyorduk. Peki o neydi?
Hocam mesela faturamıza ek gigabyte almak için de arıyoruz.
Efendim?
Hocam faturamızı ek gigabyte almak için de arıyoruz.
Evet, fatura için, fatura diyelim ona, bills diyelim. Genel ad olarak.
Hocam bir üründe bir sorun çıktığı zaman da arıyoruz.
Complaint'e dahil edebiliriz. Ama şeyi sorarım, az önce söylediğini bulalım. Yardım, bir dakika.
İnternet
Hocam ask for cow.
Ask for istemek.
Bir dakika. Yardım istemek dedik. İstemek neydi? Öğrendik.
Ask for. Ask for.
What?
Want.
Ask for değil mi? Ask for.
Evet.
Muhtemelen.
Hocam sesiniz niye bu kadar az geliyor?
Bana hiç gelmiyor.
Konuştuğumuzda oluyor. Biz konuştuğumuzda oluyor.
Hocam beni dersten attı, yeni girdim.
Tamam. Attığında tekrar bir böyle. Ask for. Yazalım bunu tekrar. Ne demiştik bunun için? İstemek. Peki yardım istemek, servis hizmet istemek.
Bu sesi kim yapıyor ya?
Arkadaşlar kim yapıyor arkadaşlar? Herkes mikrofonu kapatsın, konuşacağı zaman açsın.
Ask for. Devamı nasıl? Yardım istemek, hizmet istemek. Hani demiştik ya, hatırlıyor musunuz? Hatırlayalım geçen hafta konuştuklarımızı. Örneğin bir ürün aldık, bir mobilya aldık ve biz kendimiz kurmak istemiyoruz ya da kuramayacağımızı düşünüyoruz. Ne yapıyoruz? Satın aldığımız firmanın call center'ına ya da customer service'ine yani hizmetlerini arayıp kurulum istiyoruz.
Arçelik.
Montaj ekibinin gelmesini istiyoruz. Yani böyle bir hizmet talep ediyoruz. Hatırladınız mı, bunu konuşmuştuk.
Hocam biz daha yeni oldu. Arçelik makine almıştık. Onun kurulumunu yaptırdık.
Tamam, çağırdınız değil mi kurulumu için?
Evet hocam.
Evet, yani bir hizmet istediniz, hizmet talep ettiniz. Peki istemeyi bulduk. Ask for. Hizmet nasıl diyeceğim?
Hocam ilk eki gelmesi lazım değil mi?
Efendim?
Şey, ilk iki ask'in yanına.
Yok, öyle de yazılabilir Nisucuğum. Ama biz şu anda yalın hallerini yazıyoruz. Böyle kelime olarak.
Tamam hocam.
Benim sorduğuma cevap verin. Servis, hizmet nasıl söyleyeceğim?
Help, S, S, for help.
Hizmet istemek. Arkadaşlar, tahtanın herhangi bir yerinde hizmet ve İngilizcesi yazmıyor mu sizce?
Servis.
Servis.
Tabii ki. Bir şöyle baksanıza tahtaya. Ask for service. Hizmet istemek, hizmet talep etmek. Tamam mı? Birazdan kelimemizin ne olduğunu göreceğiz. Bunları öğrendik. Peki bağlamak neydi?
Hocam put to talk muydu?
Put through. Güzel. Peki yönlendirmek aynı şey değil mi?
Evet.
Bağlamak, yönlendirmek. Onu da buraya gösterelim. Yardımcı olmak, yardım etmek. Çok basit. Yardım etmek ne?
Help.
Help.
Peki beklemek neydi? Bekletmek demeyelim de beklemek diyelim.
Wait, wait.
Wait değil mi hocam?
Ha?
Wait.
Başka iki tane daha
Wait.
Hocam
öğrenmiştik.
Hold muydu hocam?
Hong Kong hocam.
Olur. Başka?
Hong Kong. Hong hocam. Hong Kong.
Aferin size. Aferin. Peki iletişime geçmek, iletişim kurmak.
Keep in touch.
Aferin. Keep in touch. Başka?
Get in touch.
Get in touch.
Evet.
Aferin.
Bir de communicate with var.
Başka?
Communicate with.
Communicate. Aferin size. Güzel. Bunları yazalım defterimize. Şurayı. Şurayı komple.
Hocam ben ekran görüntüsü aldım. Daha sonra yazsam olur mu?
Hayır, şimdi yaz hızlıca.
Tamam hocam.
Hızlıca yazın bana yazdım diye sonra kelimemizi görelim. Bakalım bunların arasından hangisiymiş. Yazdık mı?
Hocam bir dakika daha başlayayım.
Yazdım hocam.
Bitti hocam.
Tekrar girdim. Nereye yazıyoruz? Tahtanın hepsini mi?
Hocam yazıyor.
Tahtayı evet.
Hocam ikincide ne yazıyor?
Soruyorsun.
Hocam ikincide ne yazıyor make complete'in altında?
Bills. Faturalar. Sen söylemiştin hatta.
Evet hocam.
Sen mi söylemiştin? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet hocam ben demiştim.
Bills. Faturalar. Fatura ödemek olur, fatura hakkında bir şey sormak olur, faturayı öğrenmek olur. Genel olarak faturalar yazdık. Şuraları sildim gerekiyor şöyle.
Yazdık mı?
Hocam hayır, Ben
Evet.
Evet
yazmadım.
Çabuk.
Evet hocam, yazdı.
Hocam ben daha yazmadım.
Tamam, hadi hızlı. Peki sizce bu resimde hangisini anlatıyor bunlardan? Sizce hangi kelimedir bu? Hadi tahmin edelim.
Bence müşteri hizmetleri hocam.
Hocam yönlendirmek.
Yönlendirmek, kişi yönlendirmek dedi.
Bence müşteri hizmetleri.
Hocam bence şikayet etmek çünkü adamın surat ifadesi sinirli bakıyor.
Şikayet dedi bir kişi.
Hocam yardımcı olmak.
Yardımcı olmak neredeydi? Burada. Bir kişi burada dedi. Başka?
Müşteri hizmetleri.
Müşteri hizmetleri. Herkes söylesin tahminini.
Çağrı merkezi.
Çağrı merkezi. Başka?
Müşteri hizmetleri.
Çağrı merkezi.
Şikayet etmek.
Başka?
Çağrı merkezi hocam.
Başka?
Şikayet etmek bence hocam.
Müşteri hizmetleri hocam.
Müşteri hizmetleri hocam.
Yardımcı olmak.
Başka? Herkes söylesin.
Hocam müşteri hizmetleri hocam.
Şikayet etmek.
Şikayet etmek.
Hocam şikayet etmek.
Başka?
Şikayet etmek.
Başka?
Müşteri hizmetleri.
Başka? Sesini duymadıklarım var.
Müşteri hizmetleri.
Hocam ben söyledim.
Hocam çağrı merkezi.
Sesini duymadıklarım var.
Hocam çağrı merkezi diyorum.
Hocam.
Hocam ben iki kere söyledim.
10 dakikadan az bir süre kaldı hocam.
Arkadaşlar bakın, anlaşmamız bu kadar zor değil. Sadece bir tane tahmin söyleyeceksiniz.
Bir tane mi hocam?
Müşteri hizmetleri hocam.
Bir tane
Çağrı merkezi hocam.
Tamam, müşteri çağrı merkezi şikayet.
Hocam ben,
Şikayet etmek hocam.
hocam ben yönlendirmek demiştim. Onu değiştirmek istiyorum da.
Hocam şikayet etmek.
Tamam, şikayet.
Hocam ben yönlendirmek demiştim de.
İstiyorsun onu? Nisan Nazcığım, yönlendirmeyi değiştirmek istiyorum diyorsun ama devam etmiyorsun. Tatlım, ne yapmak istiyorsun?
Hocam sesiniz gelmiyor. O yüzden devam edemiyorum. Müşteri hizmetleri diyorum hocam.
Hocam bence çağrı merkezi.
Ve sonra görüyoruz kelimemizi. Bence neyse ben
Hocam bence müşteri hizmetleri.
Bakalım. Hazır mısınız?
Evet.
Bence çağrı merkezi. Hazırız hocam.
Hocam adam
Hocam müşteri hizmetleri hatırlıyorum bunu söylemiştiniz.
Hiç söylenmeyen bir şey.
Hocam tam karşılığı çağrı merkezi mi?
Bizim içimden geçmişti ama yani.
Ama vazgeçtim.
Ama hocam fotoğraf bunu açıklamıyor ki. Fotoğraf çok
Efendim?
başka bir şey açıklıyor.
Ya kim konuşuyor? Onun sesi çok az geliyor.
Hocam ben yardım etmek demiştim.
Tamam ama o değil, yardımcı olmak değil. Çünkü yardımcı olan taraf hangisi? Müşteri hizmetleridir. Arayan kişi değil. Ama bu arayan kişi tarafından bakıldığında bulabileceğimiz bir kelime.
Hocam,
İstemek, servis istemek, hizmet istemek.
hocam. Hocam.
Efendim?
Hocam kitaptaki sözlük bölümünde bir hizmet ricasında bulunmak yazıyor.
Tekrar söyle.
Hocam bir hizmet ricasında bulunmak yazıyor.
Anlamıyorum.
Biraz daha yüksek sesle.
Hocam bu kitaptaki sözlük bölümünde bir hizmet ricasında bulunmak olarak geçiyor.
Hizmet ricasında bulunmak.
Tamam işte. Aynı şey ricada bulunmak istemek. Farklı değil mi?
Tamam hocam. Tamam.
Ricasında bulunmak daha uzun söylenmiş hali. Hizmet istemek, hizmet ricasında bulunmak. Aynı şey.
Yok hocam sadece o doğru mu diye soracaktım.
Doğru doğru. İşte onu söylüyorum. Aynı şey. Farklı yok. Ricada bulunmak, istemek, talep etmek, dilemek.
Tamam hocam. Sağ olun.
Aynı şeyler. Son buna da bakalım sonra bitirelim bu dersi. Unavailable nedir? Hadi size hem kelime geldi hem
Hocam an eki geldiğinde olumsuz eki geliyor. Değil mi?
Evet. Un olumsuz demek zaten. Güzel. Şu işaret çağrıştırıyor. Ya da burada bakın çok meşhur.
Yorgun mu hocam?
Çalışmaktan yorulmuş.
Güzel tahmin. Başka?
Hocam telefonla konuşmaktan yorulmuş.
Hocam bıkmış.
Telefonla konuşmaktan. Evet.
Keşke.
Başka?
Hocam bağımlı gibi.
Hocam.
Ne bileyim hocam.
Hocam
Tamam.
Bize.
Telefon dışı.
Tamam başka?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Hocam. Hocam.
Söyleyebilir misin? Söyle.
Müsait olmamak hocam.
Birisinden kullanım dışı mı? Birisinden ayrılıyor yani böyle çok sıkılıyor.
Olabilir. Başka?
Hocam müsait olmamak
Evet.
Hocam.
gibi bir şey hocam.
Olmamak.
Sorunları çözmekten de bıkmış.
Evet, aslında hepsinin söylediğini karşılıyor. Yani telefonla konuşmaktan yorulmuş, çalışmaktan yorulmuş ve diğerleri. Bunun sonucunda artık ne müsait değil. Tamam mı?
Evet
Çünkü yeterince işi var, yeterince uğraştığı şey var. Başka bir şey için müsait değil. Bu kelimeyi de yazalım, sonra ayrılabilirsiniz dersten kapatacağım.
Yazdık hocam, yazanlar çıksın mı?
Hocam yazan çıkabilir mi?
Evet.
Kaçta gireceğiz hocam?
Hocam bir dersimiz daha var değil mi?
Bir dersimiz daha var.
Evet.
Kaç ders yapacağız bugün hocam?
Kaçta girelim hocam?
5 dakika sonra.
Tamam hocam.
Hocam bugün kaç ders yapacağız?
Kaç efendim?
Hocam bugün kaç ders yapacağız?
2 ders B Türk.
Tamam hocam.
Hadi yazan çıksın, 5 dakika sonra geri gelin lütfen. Hemen gelin, beklemeyelim.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Hocam yeni link mi atacaksınız, aynı linkten mi gireceğiz?
Yeni link atacağım.
Tamam hocam.
Tamam hocam, görüşürüz.
Görüşürüz.